Herkese selam, ben Mesude. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda biraz farklı bir makyaj yapalım ve bunu birlikte yapalım istiyorum. Bundan önceki videolarımı izlemedim. Çünkü izleyemiyorum ama biliyorum ki böyle bir öğretmen edasıyla çektim ve biraz da samimi değildim. Kameralara uzaklığımdan kaynaklanıyor bu muhtemelen. Size daha yakın olmak istiyorum. Daha çok beni, gerçek Mesude'yi tanıyın istiyorum. Böyle düşünenler varsa aşağıya yorum yazabilirler ve istediğiniz şekilde bundan sonraki makyajlarımı ilerletebiliriz. Ben bu makyaj için çok heyecanlıyım. Hazır mısınız? Çünkü ben çok hazırım. Başlayalım mı? Hadi başlayalım. Alev alev süper bir makyaj olacak. Bu arada şöyle göstereyim. İlk önce yüzümüzü renklendirelim ki böyle bir cansız surattan uzaklaşalım hemen. Ben bunun için Note'un BB'sini kullanıyorum. SPF'li bir ürün ve bayağı güzel diyorlar. Deneyelim bakalım. Birkaç kere kullandım daha önce, fena değildi. Bu arada ilk suratıma sürdüğümde çok açık olacakmış gibi hissettim. Yani bundan önce kullandığımda da öyle gözüküyordu. Ama sonra yüze oturuyor. Bendeki rengi neydi? Bendeki rengi 200'müş burada. Bu ürünü zaten bayağı övüyorlar ya. Aynen, seveni çok bu ürünü. Şimdi bir concealer'la, benim en sevdiğim concealer. Söylememe gerek yok artık. Söylemiyorum. Ama aşağıya yazarım. <laughs> Bu arada saçımı tekrar şu sarı rengini hafif yukarıya çıkarmak istiyorum. Sizce nasıl olur? Biraz daha kalkık ve keskin böyle. Deneyelim. Yaparız. Şurasını biraz yukarı çıkartacağım. Çok keskin olmayacak orası. Şöyle. Ben biraz şuraları yukarıya kaldırmaya çalıştım ama O kadar orantısızlar ki makyaj ve surat olarak 2 metre göz var. Burnunun şurasına kadar dudağı var. <laughs> Bakalım o dudağı zaten nasıl çizeceğiz? Kaşımızı sabitleyelim. Biraz yüzümü renklendirmek istiyorum. Onun için bronzera geçelim. Bu Benefit'in bütün allıklarının olduğu bir palet mi diyeyim artık, palet var. Buradan ben yani <laughs> yine kolaya gideceğim.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Fazla bu makyajda allık yok. Sadece yüzümü ısıtacağım. Çok az kullanmış ve pembe ton falan yok. Dakikasında yüzümü bronzlaştırdım ve geldim. Sıra gözlerde. Gözlerde de bendeki şu Anastasia Beverly Hills paletini kullanacağım. Temiz bir karıştırma fırçası alıp şu, şu, şu ve birazcık da şu. Çok tozutuyor yalnız var. Pigment olarak harika ama aşırı tozutuyor ya. O yüzden hiç kullanamıyorum bunu. Sonrasında dediğim gibi diğer biraz daha koyu alıyorum.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Nasıl? Daha bir şey yapmadım. <laughs> Sakin. Fena da değil aslında far paleti. Şu an fikrim değişti.
Yok ya, tamam. Far paleti çok tozutuyor ama çok kaliteli ya. <laughs> Çok güzel. Birazcık şöyle boş. Bir önceki kullandığınız fırça da olur. Ben onu kullanıyorum şu an açıkçası. Şuralarını da atayım. O geçişi ayarlayalım. Biraz daha üzerine ilave edeceğim sadece. Sonra eyeliner'a geçelim. Eyeliner'ımızı kullanıyoruz. Bendeki Biolis'in eyeliner'ı. Şimdi eyeliner okey, çok güzel sürülebiliyor. Alıştıktan sonra gerçekten sürebiliyorsunuz. Ama <laughs> bu gözünüzle bu gözünüz aynı değil tabii ki. Biraz daha farklı. O yüzden kuyrukları hep farklı olabiliyor. Benim çok farklı oluyor. Şimdi sürdüm. Aynaya bir tam odaklayayım kendime. Evet. Kuyruklar aynı yere doğru gidiyor. En azından hemen hemen. Bu da benim için artı avantaj. Güzel. İç kısmından bir siyah kalem geçeceğim. Çünkü bayağı iç dış siyah. Bratz'te sevmediğim şeyler alt göz içime de yapıyorum.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Alt gözüme hafif bordo geçeceğim.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Şimdi tek eksiğimiz tavana kadar uzanan kirpikler. Ben de o kadar uzun olamasa da maalesef biraz uzunundan buldum. Hemen onu takıp geliyorum. Tam <laughs> göremiyorum önümü. Taktım. Ve hemen şuraya kadar dudak çizeceğim, burnuma kadar. Onun için dudağımı zaten nötrlemiştim BB kremle. Ve bir tane bordo dudak kalemi alacağım. Bu koyu kalem dudağımı daha büyük göstermeme sebep olacak diye düşünüyorum. Ve içerisine açık şöyle bir nude rujunu süreceğim. Güzel oldu. Sonrasında aynı kalemi alıp
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
yani oldu. Şöyle göstereyim. Sıra boynuzlarda. Boynuzu nasıl yapacağım? Birisi şuraya, birisi şuraya.
Ve makyajım bitti. Nasıl oldu? Beğendiniz mi? Çok merak ediyorum. Lütfen yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Bundan sonraki videolarımda ne yapmamı istiyorsanız bunları da yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni bütün sosyal medyalarımdan takip etmeyi unutmayın lütfen. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Pas de soleil, da.